Yurt dışı borçlanmada yurt dışındaki hangi süreler yurt dışı borçlanma kapsamındadır? Yurt dışında bulunulan on sekiz yaşından itibaren Türk vatandaşlığında geçen çalışma, çalışmalar arasında veya sonunda bir yıla kadar olan işsizlik süreleriyle ev hanımlığı dönemleri borçlanılabilir. Çalışma sürelerinden hangilerinin borçlanma kapsamında olduğu ise e, S G K tarafından belirlenmiştir. Bu ülkeden ülkeye değişmektedir. Örnek verecek olursak, e, Almanya'dan örnek verelim. Almanya'da Schulausbildung dönemlerinde prim yatırılmadığı için bu dönemleri S G K çalışma süresi olarak kabul etmemekte ve borçlandırmamaktadır. Zira bu dönemlerde, e, sigorta primi Alman emeklilik kasasına yatırılmamakta. Ancak, e, ev hanımları için e, örnek verirsek, bunların, e, çocuk yetiştirme süreleri, yani Kindererziehungszeit dediğimiz süreleri çalışma olarak kabul ediyor. Oysa bu sürelerde de prim yatırılmıyor. İşte buna dikkat etmek gerekiyor. Ee, ancak meslek eğitimi, yani Ausbildung yapılan süreler de prim yatırıldığı için bu sürelerde çalışma süresi olarak kabul ediliyor. Ev hanımlığı dönemlerinde ise, e, maalesef kanunda böyle bir hüküm yok. Yani üç bin iki yüz bir sayılı yasada böyle bir hüküm yok. Bunun uygulama yönetmeliğinde yok ama genelge dolayısıyla Türkiye'de kalınan süreleri, e, ev hanımı olarak borçlandırmıyorlar. Bunu neden yapıyorlar? Bir türlü mantığını da anlamış değiliz. Ee, bir ay tatile gittiğimizde bir bayan eğer o dönemde çalışmamış ev hanımı olarak borçlanmak istiyorsa o bir ay Türkiye'de kaldığı süreyi borçlandırmıyorlar. Ee, bunu da bilmekte fayda var. Buna göre, e, sigorta girişinin hesabında, e, bazı boşluklar ulaş-, olabiliyor. E, ev hanımları, e, daha geç tarihlerde veya daha geç yaşlarda emekliliğe hak kazanıyorlar. Ancak bu süreleri demin bahsettiğimiz çalışma, işsizlikte geçen süreler ve tabii bir yıla kadar işsizlikte geçen süreler ve ev hanımlığı dönemlerini borçlanıp Türkiye'den emekli olma şansımız her zaman var. İyi günler.